Size faydalı olacak şeyleri alın, satın. Hiç şüphe yok ki kalp nesneyi hakikasinden, kötüyü iyiden, faydasızı faydalıdan ayırt edebilen o kalbin sahibi basiretli bir kimsedir, basiret sahibidir. İzzet ve celal sahibi hakkı tevhid etmek, birlemek, amelleri ihlasla ve sırf Allah rızası için yapmak demektir. Ahiret pazarında geçer akçe ise budur. Yani amelleri sırf Allah rızası için yapmaktır. Fakat ne var ki bu geçer akçeden sizin yanınızda pek az bulunmaktadır. Ey oğul! Selim sahibi ol, aklını kullan, acele etme. Zira şurası muhakkak ki acele etmekle senin eline hiçbir şey geçmez. Acele etmekle ne vaktinden önce akşamı edebilirsin ne de sabahı. Esasen istediğini elde edebilmek için gündüzleyin akşama kadar sabırla çalışmıyor, didinmiyor musun? Aklını kullan. Gerek İzzet ve celal sahibi Allah'a karşı ve gerekse onun kullarına karşı edepli ol. Mahlukata zulmetme, haksızlık etme. Onların elinde bulunup sana ait olmayan şeyleri isteme. Vekili ferman gelmedikçe, vekile ferman gelmedikçe konuşmak yoktur. Ferman gelince ise bahşiş ile ihsanı görürsün. Ferman gelmedikçe vekil bir zerre dahi vermez, veremez. İzzet ve celal sahibi Allah'ın izni, fermanı ve kullarının kalbine ilhamı olmadıkça onlar ne bir zerre verebilirler, ne binleri verebilirler. Ne bir katre damla verebilirler, ne de deryayı verebilirler. Aklını başına topla, aklı sahi, aklı selim sahibi ol. İşte gerçek akıllı olmak, akıl budur. Buyuruyor Şah Abdülkadir Geylani Hazretleri. Sohbetinden bir parça, sohbetlerinin birinden bir parça okuduk. Değerli kardeşlerim, Geylani Hazretlerinin sözlerinden, sohbetlerindeki okuduğumuz, aktardığımız sözlerinden bir şeyler anlamaya çalışıyoruz. Bir şeyleri değerlendirmeye çalışıyoruz. Bu okumuş olduğum sohbetin bölümünden de ben şunu anlıyorum. Buyuruyor ki, Bütün biz üzerimizde ne varsa, Allah ne vermişse kula, yeryüzünde görünen her şey vekaleten verilmiştir. Asıl sahibi Allah'tır. Bütün mülkün sahibi Allah'tır. Bize diyor ki, buyuruyor ki, vekillerin eline bakmayın. Sahibinden, aslından isteyin. Eğer vekil eline bakar, vekilden beklerseniz, e, aslından bir ferman gelmedikçe, o vekaleti veren sahibinden bir ferman olmadıkça bir zerre dahi veremez, bir katre dahi veremez, bir umman da veremez, az da veremez, çok da veremez. Çünkü mülkün sahibi o değil, o vekil. Vekalet var onda. Vekil veren, vekalet veren ver demedikçe, ilham etmedikçe bir zerre dahi size kul elinden gelmez, ulaşmaz. O yüzden başkalarının elindekilerine güvenmeyin, başkalarının elindekini beklemeyin, istemeyin diyor, buyuruyor Geylani Hazretleri. Bizim halimiz nedir diye bakacak, değerlendirecek olursak, biz maalesef hep vekilden, vekalet elinde olan vekillerden bekliyoruz. Unuttuk servetin gerçek sahibini. Allah'tan istemeyi unuttuk. Mülkün sahibinden istemeyi unuttuk. Birbirimizden bekler olduk. Ellerimize bakar olduk. Ceplerimize bakar olduk. İşte Geylani Hazretleri de bu konuda bizi uyarıyor. Diyor ki sakın diyor vekilden beklemeyin. Çünkü vekil, vekil veren hazinenin sahibi, o vekaleti verenden ferman olmadıkça vekil bir katre dahi veremez. Yani görünür elinde bir sürü vekaleti olan mallar vardır ama sahibinden, gerçek sahibinden ferman olmadıkça onca malın içerisinde sana bir katre dahi veremez. Ellere bakma diyor. Allah'a bak diyor. Ellerden bekleme, Allah'tan bekle iste diyor Geylani Hazretleri. Değerli kardeşlerim, yeryüzünde hemen hemen her sistem insana toplamayı öğütlüyor. Bu öğütler neticesinde de insan topluyor, topladıkça topluyor. Sonuç, sonuç Bu topladıklarından da dünyevi güçler, bir güç elde ediyor. Sonunda ya bu topladıklarını bırakıp gidiyor, onca topladığını bırakıp gidiyor, biriktiriyor, biriktiriyor, topluyor, topluyor, topluyor. Hepsini birden bırakıp gidiyor. Biliyorsun ki falanca holdingin patronu ortaklarından biri küt diye yolda koşarken, spor yaparken ölmüş. Bırakıp gidiyor. Topladıklarını, her şeyi bir anda ya bırakıp gidiyor ya da saçıp, savurup, dağıtıp gidiyor. Bir şekilde ya toplayıp gidiyor, bırakıp gidiyor topladıklarını, ya da topladıklarını saçıp savurup gidiyor. Allah Celle Celaluhu, Zülcelal ve Kemal Hazretleri Kur'an'da buyuruyor ki, eli sıkı cimri olma, tamamen de saçıp savurma. Yani Allah Habibi Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam'a hitaben, onun üzerinden de bize, biz kullarına saçıp savurma, orta yolu bul, eli sıkı da olma, saçıp savuran da olma. Yani ne o toplayıp da topladıklarını bırakıp giden gibi ol, ne de topladıklarını saçıp savuran gibi ol. Nedir o? Orta yolu bul, harcamasını, yani bir başka tabiriyle gücü, o topladıklarından elde ettiğin gücü kullanmasını bil buyuruyor Yüce Allah. Kıymetli kardeşlerim, değerli gençler, Allah'ın bu buyruğunu, bunu anlatan, öğreten yeryüzünde tek bir sistem var. Bunun adı da tasavvuf. Yani toplayıp topladıklarını bırakıp gitme, toplayıp topladıklarını dağıtıp saçıp savurma diyen, öğüt veren, öğütleyen yegane tek bir sistem var. O da tasavvuf. Yani tarikat dediğimiz yol. İnsan hayatında her şeyin nisap miktarını belirleyen, ölçüleri oluşturan ve uygulayan sistem, tek sistem, yegane sistem tasavvuftur. Hak tariklerdir.
Bugün o sistemi işletmeye çalışan gerçek tarikatlardır. Geçmişte olduğu gibi bugün de zor, zor da olsa, geçmişe nazaran çok çok daha zor olsa da o sistemi işletmeye çalışan yegane tek sistem hak ve hakikat tariklarıdır, tarikattır, tasavvuftur. Nedir o? İşletmeye çalıştığı sistem? Sık sık tekrar edelim, iyi anlaşılsın. Geylani Hazretlerinin sohbetinde buyurduğu vekilin eline bakmama sistemi, asla aslına yönlendirme sistemi. O vekaleti verene, yani asıl sahibine, yani mülkün sahibine yönlendirme sistemi. Ne ele bakıyorsun? Allah'a bak deme sistemi, diyen sistem. Neye eline bakıyorsun? O elden o vekaleti, o gücü, o malı veren vekilin sahibi ferman etmedikçe o el dolu da olsa sana oradan bir zerre düşmez, bekleme diye öğütleyen tek yegane sistem tasavvuf ve tarikat sistemdir. Hak tariklardır, hak İslam yollarıdır. Bunu öğütleyen. Daha net konuşacak olursak eğer değerli gençler, insan hayatının merkezinde tasavvuf varsa, yani insanın, Allah'ın yarattığı Ademoğlunun hayatında, hayatının da merkezinde tasavvuf sistemi varsa, o insanın hayatının her tarafı, her anı kontrol altındadır. Bu aynı zamanda o demektir. İnsanın hayatında, Müslümanın hayatında, merkezinde tasavvuf var ise, tarikat var ise, takva var ise, zühd var ise, o insanın hayatının her tarafı Allah tarafından kontrol ediliyor demektir. Çünkü o merkezine onu koymuş ya, yani Rabbini, bütün emirlerini, onun takvasını koymuş, yerleştirmiş ya, onun emrinin dışında tek adım dahi atmaz o. Ne vekillere bakar, ne vekillerin elindekine bakar, ne hayra ne de şerre bakar. Direkt hayrın ve şerrin sahibi gelen yere bakar, Allah'a bakar. Allah'a bakar. İşte merkezine insan tasavvufu koymuşsa, varsa o insanın hayatının her tarafı, her anı kontrol altındadır.
Varı yoğu, azı çoğu. Bunu birçoğumuz vazgeçme, terk etme olarak anlıyoruz. Bu da yanlış bir anlayıştır bana göre. Terk etme değil. Bu bahsedilen güç var ya, dünya gücü, vekillerin elinde veya neredeyse ya da topladıkça elde ettiği güçten vazgeçme değil, bir kenara atma değil. O gücün etkisinden çıkma, o gücün etkisinin altından kurtulma. Güç olacak. İnsan her türlü dünya malına sahip olacak, olabilir de bütün mesele o sahip olduğu dünya malının o gücün etkisinden kurtulmak, etkisinde kalmamak. Eğer o gücün etkisinde kalırsak, ki kalıyoruz, o güç bizi nerelere, ne şekilde götürüyor, sürüklüyor? Bütün topluma baktığımız zaman, ümmeti Muhammed'in haline baktığımız zaman, insanlığa baktığımız zaman bunu da açık, net olarak görüyoruz. Yani insanın Allah'ın verdiği beyin, akıl, aklı selim, tasavvuf dediğimiz, takva dediğimiz yöntemle kontrol edilmedikçe, edilmiyorsa, edemiyorsak mutlaka o beyin, o akıl, bugünün tabiriyle söylüyorum, hacklenmiş demektir. Bunu zahirde anlatan bilim adamları, hocalarımız var. Biz de bunun manevi tarafını dile getirmeye çalışıyoruz, acizane dilimiz döndükçe. Yani insanın aklını hacklemesi, tasavvuf ve takva merkezinde olmamasındandır. Hayatının merkezinde, aklının merkezinde, kalbinin, gönlünün merkezinde takva, tarikat yoksa bir insanın, herhangi bir insanın, o kişinin aklı hacklenmiş demektir. Yani ne ilim sahibi olursa olsun, ne mal, mülk, servet, şöhret sahibi olursa olsun, hacklenmiş, aklı selim olmayan bir güçle hareket ediyor demektir. Takva yoksa orada, o merkezde tasavvuf yoksa, tarikat yoksa, o akıl neyle güçlenirse güçlensin, neyle beslenirse beslensin, selim değildir, faydalı değildir. Hangi ilmi alırsa alsın, hangi bilgi olursa olsun, Mevlana Hazretlerinin buyurduğu gibi, gençler iyi anlayalım, iyi dinleyelim.
Mevlana'nın buyurduğu gibi bilmek akıl değildir. Akıl, gerçek akıl odur ki bildiğini bulmak. İşte bunu da sağlayan yegane sistem, bildiğini bulma aklını veren tek bir sistem var. O da tarikat, o da tasavvuf, o da sufilik yolu, o da gerçek dervişlik yolu. Yani Ashab-ı Suffa'dan bugüne kadar gelen gelenek, mal mülk sahibi olmamak demek değil. Malı mülkü terk etmek demek değil. Maldan mülkten vazgeçmek, şandan şöhretten vazgeçmek, ilim falan okumamak değil. Bir köşeye çekilip böyle aciz aciz, miskin miskin yaşamak değil. Tam tersi. Her şey, her şey olacak. Her şeyin peşine koşacaksın. Helal olan, meşru olan. Fakat koştuğun, elde ettiğin şeyleri toplayıp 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 o gücün zehirlenmesiyle bırakıp gitmeyeceksin. Arkandan hayır konuşturmak istiyorsan, arkandan Allah rahmet etsin dedirtmek istiyorsan mutlaka o güçte bir tasavvuf sistemi olacak, tarikat sistemi olacak. Yani o gücün etkisinden kulun, beşerin tarikatsız, tasavvufsuz kurtulma şansı sıfır. Dünya gücü öyle. Bakın bugün günümüzde, ülkemizde neleri konuşuyoruz değil mi? Nice, nice, nice böyle para, pul, mal, mülk sahibi insanları esrar, eroin kullanmakla falan topluyor polis şu anda. İşlerinde sanatçılar var. İşlerinde efendim kumarda, şike, şu bu vesaire iddia oyunlarında bahis, yasa dışı bahis diyorlar. Bunun yasalı nasıl bir şeyse.